Merhabalar, ben Oğuz. Attack on Titan serisinde Eren belli bir güçleri eline almıştı. Yani kurucu Titan gücünü eline almıştı. Ki bu kurucu Titan'ın nasıl güçleri var, geçmişinde neler yaşandı, bugün onu inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Yorum ve beğenilerinizi de eksik etmeyin. İyi seyirler. Kurucu Titan yani Shiso no Kyojin aynı zamanda Ata Titan olarak da adlandırılıyor. Tüm Titanların ilki. Diğer Titanları yapıp onları kontrol edebiliyor, kendi anılarını ve vücut kompozisyonlarını da değiştirebiliyor. Ama bu güç tarihsel olarak sadece kraliyet ailesinin üyeleri tarafından kullanılabilmişti. Kurucu Titan çığlık atarak etkinleştirilen birkaç yeteneğe sahip. Kurucu Titan'ın mirasçısı yani onu alan kişi bu yetenekleri kullanmak için dönüşmek zorunda değildi. İnsan çığlıkları da yetiyordu. Ymir'in soyundan gelen kişileri Titan'a dönüştürebiliyor, hatta onları dev Titan kadar büyük hale getirebiliyordu. Karl Fritz muhtemelen bu yeteneği duvarları oluşturan binlerce Colossus Titan yapmak için kullandı. Zeke'nin canavar Titan'ını da istediği zaman çığlıkla bazı insanlara dönüştürebiliyordu. Ama bunu yapabilmesi için omurilik sıvısı enjekte edilmesi gerekiyordu bunlara. Yani Titanların omurilik sıvısı. Ama kurucu Titan'da böyle bir şey şart değildi. Benzer özellikler ama kurucu Titan'ınki daha etkili. Yine çığlık atarak kullanıcısına Titanları istediği zaman kontrol etme ve neredeyse herhangi bir sıraya sorgulamadan takip etme yeteneği veriyordu. Bunu ilk başta Eren'de görmüştük. Eren istemeden bütün Titanlara zırhlı Titan'a saldırma emri vermişti. Aynı zamanda da vücutlarını sertleştirerek bütün Colossus Titanlara duvarları oluşturan Karl Fritz de kullanmıştı bunu. Eski zamanlarda Eldia savaş için bir Titan ordusunu komuta etmek için bu yeteneği kullanıyordu. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra Titanlar direkt kitle imha silahları haline geldiler. Bu yeteneğin bilinen bir menzili yoktu ancak Karl Fritz bunu Paradise adasının büyük bir bölümüne yayılan devlere karşı komuta etmeye kullanmıştı. Rod Reis gücün tam potansiyeliyle kullanılırsa tüm Titanları yok etme kapasitesine sahip olduğunu iddia etmişti. Kurucu Titan Ymir soyundan gelenlerin zihinlerini ve hatıralarını bir kerede değiştirebildi. Bu yetenek Titan kontrol yeteneğiyle ilgiliydi. Erwin Smith tarafından belirtildiği gibi Titanlar basitçe dönüştürülmüş insanlardı. Bu nedenle birincisinde zihinlerini kontrol eden çığlıklar ikincisinde de etkileyebilirdi. Karl Fritz tarafından surların içindeki Ymir soyundan gelenlere önceki dünya tarihini unutturmak için kullanıldı. Aynı zamanda Freda Reis tarafından Historia'nın ziyaretleriyle ilgili anılarını silmek için de kullanıldı. Bununla birlikte bu anılar rüyalarda erişilebilir görünüyordu. Çünkü Historia bazen Freda ile karşılaşmasını hayal edebiliyor ancak uyandığında onları unutuyordu. Ackerman soyundan gelen üyeler hariç herkes bundan etkilenmişti.
Kurucu Titan herhangi bir Ymir soyundan gelenlerin vücudunu değiştirme yeteneğine de sahip. 600 yıl öncesinden bir Eldiyen kralı bir keresinde bu gücü Ymir'in soyundan gelenlerin bir salgına karşı bağışıklık kazanması için kullanmıştı. Zeke'nin de bir planı vardı. Ymir'in soyundan gelen herkesi kısır bırakacaktı. Böylece bir nesil yok olacaktı, Titanların dünyası da tamamen kuruyacaktı. Buna ek olarak Titan'ın yaklaşık 13 metre yüksekliğe sahip olduğu biliniyordu. Ama bu değiştirilebiliyordu çünkü Eren bu Titan gücünü aldıktan sonra bambaşka bir boyut kazandı. Kurucu Titan bağlı oldukları yollar aracılığıyla Ymir'in geçmişinden gelen herkesle telepatik olarak bağlantı kurabiliyordu. Bu Titan'ın güçlerini alacak kişilerin geçmişte olan olayları hatırlayabilmesi için hafıza mirası yeteneği vardı. Ama biraz daha farklıydı bu. Kurucu Titan geçmişteki şeyleri doğrudan etkileyebiliyordu ancak yalnızca tarihi zaten oynandığı şekilde koruyabilmek içindi bu. Aynı zamanda mirasçıların zamanı doğrusal olmayan bir şekilde algılayabilmelerini, geçmişi, bugünü ve geleceği aynı anda görebilmelerini sağlıyordu. Bir dezavantaj olarak kullanıcıların bir dereceye kadar tutarsız düşünmelerine ve mirasçısının yapmaya karşı olacağı bir şey olsa bile daha önce gördükleri olayların akışına girmelerine neden oluyordu. Eren, Armin'le konuşurken bu yeteneğin sakıncalarını derinlemesine incelemişti. Yalnızca kraliyet kanına sahip olanlar kurucu Titan'ın gerçek gücünü kullanabildiler. Bununla birlikte kurucu Titan kraliyet ailesi dışından biri tarafından miras alınırsa bir fiziksel temas hali olması durumunda güç yine kullanılabiliyor. Bu Eren'in Dina'ya eline vurduktan sonra geçici olarak kurucu Titan'ın gücünü kullandığı zamanda gösterilmişti. Mirasçı kraliyet kanına sahip bir insana dokunursa önceki mirasçıların anılarından bazı parçaları da görebiliyordu. Historia ve babası Eren'e dokunduktan sonra Eren Grisha'nın anılarını yeniden canlandırdı. Ama bu anılar düzensizdi ve her zaman gelmiyordu. Kurucu Titan'ın gücünü alan kişiler bütün Titanları kontrol etme gücüne sahipler. Ama hiçbiri duvarın dışındaki Titanları kontrol edip oradaki halkı özgür bırakmayı düşünmedi. Bunun sebebi şimdi kurucu Titan'ın gücünü alıyorlar. Bununla birlikte Karl Fritz'in ideolojisini de miras almaları gerekiyor. Bu gücü alana kadar hiçbir sorun yok. Kendi fikirlerini düşünebilirler ki çoğu bu savaşı bitirmeyi düşünüyor. Ama bu gücü aldıktan sonra sanki Karl Fritz'in düşünceleri kendi düşünceleriymiş gibi oluyor. Bundan dolayı manipüle olmuş oluyorlar ve bu kendi eski düşüncelerinden vazgeçiyorlar. Karl Fritz'e göre dış dünya tamamen acımasız ve canavarlarla dolu bir dünya. Surların içi kendi insanları için bir cennet hali alması gerekiyor. Bu güce sahip kişilerin de belli başlı yapmaları gereken şeyler var. Yani içerideki insanlara zarar gelirse dış dünyadan Duvarların içindeki dev titanlarla her yer yok edilecek. Zeke ile temasa geçerek kurucu titanı kullanabileceğini fark ettikten sonra üvey kardeşinin fikirlerini yapıyormuş gibi görünmeye karar verdi. Bunu yaptıktan sonra kurucu titanın içine girdi. Burada Zeke'nin farklı bir şey yaptığını fark etti. Zeke kurucunun gücünü Ymir'i komuta ederek kullanıyordu. Eren de aynı şeyi yapabilirdi yani. Babalarının anılarını inceledikten sonra Attack on Titan'ın geleceği görme yeteneğini ve gelecekteki birçok mirasçısının geçmişteki birçok mirasçıyı etkileyebileceğini öğrendi. Mesela Eren babasını Reis ailesini katletmeye ve kurucu Titan'ı çalmaya ikna etmek için kullandı bunu. Zeke burada planını başlattı ve Ymir'e bunu uygulatmaya çalışıyordu. Bunlar olurken Eren Zeke'nin hazırladığı zincirlerden kurtuldu ve Ymir'i durdurmak için koştu. Ymir'e ulaştı, onu kucakladı ve dünyanın sonunu getirebilmesi için ona gücünü vermesini istedi. Ama ona yardım etmesi için onu zorlamayacağını garanti etti. Onun ne bir köle ne de bir ilah olmadığını, onun sadece bir insan olduğunu ve sonsuza kadar koordinatta kalmayı ya da her şeyi sona erdirmesine yardım etmeyi seçme hakkına sahip olduğunu kabul ettirdi. Zeke çaresizce onu durdurmaya çalışırken Eren, Ymir'e kendisini koordinata götürenin kendisi olup olmadığını sordu ve onun gelmesini 2000 yıldır beklediğini düşündü. Artık Eren kurucu Titan'ın güçlerine sahipti. Kendisi için devasa Titan'dan bile daha büyük bir vücut yaptı. Duvarların içindeki tüm Titanları serbest bıraktı. Herkese telepatik olarak Paradise adası dışındaki dünyayı yok etme planını bildirdi. Ama Eren'in bambaşka bir planı vardı. Eren arkadaşlarını kendisini öldürmesini sağladı. Böylece diğerlerinin gözünde arkadaşları kahraman olabildiler. Bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.